Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün köy vloguyla beraberiz. Tarlaya gideceğiz. Patates kazacağız. Burada kumpur deniyor. Sizin orada ne deniyor bilmiyorum. Patates diyoruz aslında, kumpur da diyoruz burada, bilmiyorum. Bu arada kumpur patatesi kazıyoruz biz. Sökmek de deniyormuş sanırım bazı yerlerde. Biz dün bir arkadaşımla konuştum da oradan bir kafa esinlendi. Size de söyleyeyim dedim. Sizin orada ne deniyor? Siz de yorum kısmına yazabilirsiniz. E, bu videoyu yükler miyim bilmiyorum. Gidişata göre bakacağız biraz. E, eğer içime sinerse öyle yükleyeceğim. Editleri falan. Bu arada da telefonu elimde tutacağım. Telefon ne kadar sallanıyor farkındayım. Umarım çok fazla sallamıyorumdur. Elim de titriyor birazcık, heyecanlıyım. Ondan dolayı. O şekilde bakalım nasıl olacak. Annemi bekliyorum şimdi. Beraber gideceğiz. Tarla kombinim bu arada beyaz gömlek ve lacivert pantolon. Böyle giydim. Genelde bu şekilde giyiyorum ben. Horozlar da size günaydın dediler bu arada. O zaman görüşürüz. Ünlü yapayım mı sizi de? Ötüyordunuz ya demin. Ünlü olmak ister misiniz? Merhaba deyin. Ünlü yapayım sizi de hadi. Kovaları aldım. Traktöre doğru gidiyoruz. Geldik. Torbaya çapamı da aldım, geldim. Buradan kazacağız. Şimdi buna kesik olanları, bir de böyle iyi olmayanları katacağız. Buna da iyi olanları koyacağız. Şimdi başlıyorum buradan. Böyle. Buldum. Burada. <laughs> Evet, çıkıyor bir şeyler bakın. Bunlar daha küçük ama kazmamız lazım artık. Yoksa çürürler burada. Bakın as-, bu sökmek oluyor işte sevgili izleyicilerim ve arkadaşlarım. Asılınca sökmek oluyor. Dün gece bir muhabbet geçti de o yüzden e, bunu anlatmak istedim. Böyle. Burada bir şey var. Elimle alayım da kesmeyeyim bari. Bakın eğer almazsanız ve uzun süre toprak altında kalırsa bu şekilde tekrar bitmeye başlar. Filizlenmeye başlar yani. Bunları ayıklarken kopartıyoruz. Temizleme işlemi deniyor yani onlara. Çuvallamadan. Burayı elimle devam edeceğim. Çünkü kesmek istemiyorum. Selam arkadaşlar. Tarladayız hala. Öyle oldu işte, saat ikiye falan geliyor. Yemek yedik, bir ağırlık çöktü bana, uykum var. Böyle mayıştım iyice yemek yiyince. Şimdi kalktım. Yemek yediğimiz yerden geldim. Kazmaya devam edeceğiz. Tarlayı yarıladık diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz gibi geliyor ama bakın size kazım patatesleri göstereceğim şimdi. Şunu e, savaştan çıktı bu, kestim <laughs> yarısını yanlışlıkla. Bayağı bir kesiklerim var hatta, kenarlarını falan. Bakın bu da gitmek üzereydi tam şuradan. Şöyle üst taraftan kesiliyordu ama kesmedim. Patatesleri göstereyim size, bakmak ister misiniz? Şöyle döndüreyim direkt. Bakın bunlar sağlam olanlar. Bunları kesmiyorum çünkü küçük belli oluyor zaten. Büyükleri pat diye gidince böyle kesiliyor artık. Ondan dolayı yani. Öyle. Şimdi sizi sabitleyeceğim. Beni izleye koyun. Ben de kazarım artık. Ne yapalım? Çok konuştum yine, annem bağıracak şimdi. Çalışmaya başlayalım en iyisi.
Tavşan olmak isterken patatese dönüşen bir patates koyuyorum buraya. Bir de her yıl normalde kalp çıkıyor bu şekilde ama bu biraz değişik, bu ikiye ayrılmış. Normalde tam kalp şeklinde çıkıyor. Eğer çıkarsa onu da size göstereceğim. Bakın bunlar bitmişler. Şunlar da kalp şeklinde olanlar. Şu en büyükleri bu. En küçükleri şu üç tane var. Bunlar bitmişler. Size göstermek istedim. Anne Gelecekten geliyorum şu anda. O gün e, videonun son kısmını çekmemiştim. Kapanış yapmamıştım. Çünkü yorgundum yani. Affedersiniz ama ölü gibi yatıyordum açıkçası. E, o şekilde. Şimdi de kapanış yapıp edit bitirip yüklemeye alacağım. Ne zaman yayınlarım hiçbir fikrim yok. Stokta iki üç tane video olması gerekiyor. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam. Artık hangisini önce koyarsam onu izlemiş olacaksınız. Bu arada üç yüz aboneye geçtik. Bu, bir bu ne anlatamadım. Bu bir kutlama e, mesajı dolu bir yer aslında. Çok teşekkür ederim hepinize. Kanalıma abone olduğu, beni desteklediğiniz için. En son bu konuşmayı yüz abone olduğumuzda yapmıştım. Yani nereden nereye diyebilirim. Tabii ki çok küçük bir sayı, üç yüz kişilik bir şey. Nice üç yüz binlere mi diyeyim, üç yüz milyonlara mı diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum. İnşallah o günleri de görürüz hep beraber. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Konuşamadım yine. Evet, takılmayın artık. Alıştınız bence benim konuşamamalarıma. Yorum yapabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bu tarz videolara, e, yani köy vloglarına eğer verim alabilirsem çekmeyi düşünüyorum. İlgi görürse. Olmazsa farklı videolarla devam edeceğim. O şekilde. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.